Selamlar sevgili dostlar, hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir maçla birlikteyiz. Nassau Bellepron'a karşı 12-12 bir mücadele vereceğiz. Bakalım bu iki takımdan hangisi galip gelecek? Hep beraber izleyeceğiz. 12'ye 10 takım böyle. Efsane rüya takımı. Karşı tarafta İngiliz zırhlıları hep beraber izleyip ve oynayıp göreceğiz. Şu anda ben ilerliyorum. Güzel bir yer almak istiyorum kendime. Şu tarafa doğru gelecek olursam buradan güzel atışlar yapabilirim. Öyle düşünüyorum. Şu bölgeye doğru yağdırabilirim atışlarımı. Evet. Bakalım. Bakalım bizi nasıl bir zafer bekleyecek ya da hüsran mı olacağız? Hazin sonu mu yaşayacağız? Hep beraber göreceğiz. Bu maçı daha önce yapmayı düşünüyordum fakat böyle bir oyunda böyle bir mod yoktu. Şu anda bu mod yeni açıldı. İstediğin gemilerle oynayabiliyorsun. Bir takım kuruyorsun tabii. Bunun için biraz zaman harcaman lazım. Takımı kurup istediğin gemilerle birebir karşılıklı savaş edebiliyorsun. Çok merak ediyorum. Çünkü benim filomda Nassau yer alıyor. Kawachi yer alıyor. Bellepron yok. 3. seviye zırhlı yok bende. Kawachi ve Nassau var sadece ve ben bu maçı Nassau ile yapmayı planladım. Sana bir yol verelim. Sen şuradan bir geç. Yoksa bize çarpacağım. Biraz hızlı ol ama. Aa, çarptık. Çarptık. Ya abicim yani birazcık dümeni kırsan olmuyor mu ya? Hey Allah'ım ya Rabbim. Bak şimdi bak. Bize düşmana gerek yok. Biz birbirimizi öldürürüz zaten böyle. Abicim. Birazcık kırsana direksiyonu ya.
Allah belanı versin senin be.
Ya hasta mısınız? Bak. Sen de vur. Birazdan benim gemi batar zaten bunlar yüzünden. Savaşamadan bitecek savaşım. Evet, geliyorlar. Ekip geliyor karşıdan. Abi hepsi de aynı noktadan mı geliyor ya? Şaka mısınız abi siz? Çıldırmışlar. Gerçi baktığın zaman biz de hepimiz aynı noktadan saldırıyoruz. Evet, ilk atışı yaptık. Vurdu mu? Lan helal olsun sana, vurdu valla. Tamam ben de yapacağım da daha menzilime girmediler.
Sana atacağım dostum. Sen çok hızlı geliyorsun buraya doğru. Yakala bakalım.
Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa atıyorlar.
Yakala. Güzel, güzel. İlk darbeyi verdik. Ama bunlar hiç geri vites yapmıyor ya. Hepsi üstümüze geliyor. Bana atıyor şu anda. Geliyor diyor. Bana doğru çevirdi toplarını. Bana atma ya. Bir sürü gemi var. Göremiyorum. Evet, ortalık karıştı. Artık bundan sonra geriye dönüş yok. Hop. Ayda. Vuramadık o gemiyi. Evet, ilk gemi gitti. İlk düşman gemisini bertaraf ettik. Bakalım sıra hangisinde? Ben seninle uğraşacağım dostum. Sen benimsin. Sen benimsin. Şöyle bir al bakalım. Al onları. Hop. Güzel, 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 güzel. Yalnız bizim bir gemi gidecek birazdan. Çok yan döndü. Abi çevirsene gemiyi. Demeye kalmadı, gitti zaten. Abi o kadar yan gidilir mi ya? Güzel bir yara daha verdim. Şuraya gitmeye hedefliyordum ama gidemeyeceğim galiba. Abi sen ne yapıyorsun arkada? Gelsene böyle ya. Ben şu gemiyi indireyim ya. Şu gemiyi indireyim. Hadi bakalım. Hadi. Güzel, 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 güzel. Güzel bir yara daha verdim o gemiye. Bizden bir gemi daha gitti. Azalıyoruz. Amansız bir savaş. Hadi oğlum. Hazırla artık şu topları. Güzel. Geldi. Atış sağlam. Atış sağlam. Evet. Evet, bir gemi daha gitti. Bir gemi onlardan gitti. Şu anda 2-2. Şu anda 2-2. Bizden bir gemi daha gitti. Olsun. Toparlarız. Ben varım oğlum burada, korkmayın.
Al bakalım bunu. Çok az kalmıştı ya. Haksızlık. Çok az kalmıştı. Şuraya bak. Ya üflesem gidecek gemi. Bak bak, benim kilimi çaldı. Tamam, sana atacağım şimdi. Ama araya daha girdi. Ama olsun, şuradan uğraşacağım seninle. Geliyorum. Hazır mısın Kaptan Gusto? Al bakalım. Güzel attım. Güzel vurdum. Bana atıyorlar şu anda. Oh oh oh, maşallah. Güzeldi. Ama olmadı. Şimdi şu 3 gemi bana doğru mu geliyor? Sen gel, sende sıkıntı yok. Sende sıkıntı yok. Seninle uğraşacağım. Bak dönüyor bak. Dönme. Erkek gibi savaş. Hadi şu kayaya geç artık. Al bakalım. Güzel vurdum ama kaçtı. Dönüyor. Bak. Vurdu. Ben de vuracağım. Ben de vuracağım sırayla. Evet, şu an sanırım berabere gidiyoruz. Yok, bizden bir kişi daha eksildi. Yani kafa kafaya neredeyse. Hemen hemen. Oo. Bu gemiler de geliyor bana doğru. Bak olmadı şimdi. Beni çok yalnız bıraktınız. Destek. Destek lazım acil. Acil destek lazım. Eyvah eyvah. Beni bitirmeye yemin etmişler. Yapmayın ya.
Evet, ışıklar yavaş yavaş sönüyor benim için. Atıyorlar. Tamam artık bundan sonrası Karacaahmet yani. Karacaahmet yani. Evet. Evet. Maalesef beni paraladılar. Gördüğünüz gibi. Paralandım. Bizim gemiler de kaçıyor şu anda. Kaçıştalar. Abi siz niye yardıma gelmiyorsunuz bana? Ne yapıyorsunuz burada? Ha? Şu adaya çıkacaklar herhalde piknik yapmaya. Şu tarafa doğru. Uzaktan uzaktan atın tabii öyle. Adamlar bana kaç kişi geldi? Şu tarafa doğru gidiyoruz. Burada da iki tane gemimiz var. Mücadele içindeler bir gemiyle. Ama maçın sonunu görmek lazım değil mi? Kim kazanacak? Evet, bunu da indirdiler. Şu anda 5'e 5 kaldılar.
Our team has taken the lead.
5'e 5 kaldılar. Şu iki gemi var burada. Bizim gemiye havadan güzel bir bomba yağdırıyor şu anda. Vuramadı. O da vuramadı. Ama hala atmaya devam ediyor. Yani şuradaki 3 tane gemi, bizim oradaki 3 tane gemi orada durmayıp şu tarafa doğru gelse maçı bitireceğiz. Ama maalesef gelmiyorlar.
Our victory is in sight.
Bir gemi daha gitti, evet. Onlardan bir gemi daha gitti. Şu anda öndeyiz. Yani demek ki şöyle diyebilir miyiz? Yani Nassau Bellepron'dan üstün bir gemi diyebilir miyiz artık? Evet. Güzel bir savaş oldu. Keşke sonunu görseydim. Tek başıma oraya gitmem çok mantıklı olmadı. Yani biraz daha kalabalığın içinde durmam gerekiyordu. Bakın bizim 3 tane gemi uzaktan uzaktan atıyorlar. Yani ben de atabilirdim uzaktan. Çok fazla girmeseydim işlerine keşke. Evet, bu gemiyi de şimdi arkadaşlar lobiye doğru yollayacak. Öyle gözüküyor. Bizim orada bir gemi daha vardı. Yani şu arkaya gitmiş. Sen nereye gidiyorsun şimdi? Ha, o geliyor. Tamam gel. O gemi orada yalnız kaldı. E siz de bir zahmet artık gelin ya. Tamam, onlar da geliyor. Güzel.
Güzel. Yani muhtemelen bu savaşın galibi biziz arkadaşlar. Demek ki Nassau'yu takdir etmek gerekiyormuş. 3. seviye zırhlar içinde iyi bir gemi. Oynanabilir bir gemiymiş Nassau. Tabi siz oynarken benim gibi hata yapıp o kadar yakına girmeyin. Ben yakına girdiğim için kaybettim bu savaşı. Ama tabii ben kendi adıma kaybettim. Yalnız benim ekibim gayet güzel götürüyor şu anda maçı. Siz de görüyorsunuz. Ben anlatmak istediğimi, size göstermek istediğimi gösterdiğime inanıyorum. Yani bu iki gemi arasında alınabilecek gemi hangisi derseniz ben size Nassau derim. 3 seviye gemilerde, zırhlılarda. Nassau demek ki daha üstün bir gemi. Bizim oradaki gemi ne yaptı? Yanıyor şu anda. Aa, batırmışlar. Bir gemi de oradan battı. 3 gemi kaldı bunlar. Bizim bir gemi oradan geliyor şimdi. Bir gemi de şurada. Bu da ölmek üzere zaten. Hatta batırmışlar bunu ya. Batmış bu gemi. Üçüncü gemi nerede? Ben mi göremiyorum? Üçüncü gemi kayıp. Hayalet gemi şu tarafta. Bakın şurada bir yerde gemi. Çok uzak olduğu için gözükmüyor. Ama altta radarda görünüyor gemi şu anda. Çok uzakta olduğu için görüş menzilinin dışında. Evet. 4'e 2 derken
Our victory is in sight.
bu gemiyi de şimdi alırlar. Vesaire. Maç bu şekilde biter. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir şeyleri size göstermek adına paylaştığım affedersiniz bir video oldu. Bundan sonraki videolarda yine böyle çeşitli şekillerde gemileri birbirleriyle karşılaştırarak sizlere hangisinin daha üstün, hangisinin daha iyi oynanabilir bir gemi olduğunu göstermek adına bazı videolar çekip kanalıma koyabilirim. Videoyu beğendikten sonra beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.